Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Haftalık yorumlarda bahsettiğim Plüto ay düğümleri arasındaki görünümü paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Biliyorsunuz Kasım ayında Plüton tekrar Kova burcu geçişine başladı. Ancak iki bin yirmi üç Mart'tan beridir Plüton zaten Kova burcunda olmasına rağmen retrolarla beraber yirmi dokuz derece Oğlak burcunu yokladıktan sonra artık iki bin yirmi dördün sonlarında tam anlamıyla Kova burcu geçişini gerçekleştirdi ve bundan sonra e, burada ilerleyişini sürdürecek. Tabii ki uzun bir süreç, yani Plüto Kova transitine dair videolar paylaştık. Aramıza yeni katılanlar varsa onları da ara ara zaten e, Instagram'dan veya topluluk sekmesinden e, paylaşırım tekrar e, izlemeniz için. Fırsat bulursam zaten o videoyu da güncellemek istiyorum. Ancak e, bu videoda bahsedeceğim konu altı Ocak civarı başlayacak. altı Ocak ila özellikle on Ocak arası bu dört beş günlük süreçte güçlenecek bir görünüm. Plüton ve Kuzey Ay düğümü arasında bir sekstil açı, Plüto ve Güney Ay düğümü arasında ise bir üçgen açı oluşuyor. Bunlar ne gibi anlam getirebilirler, ne gibi anlamlara gebe olabilirler? Enteresan bir görünüm. Yani kadersel etkisi, enerjisi yoğun bir görünümden bahsediyoruz. Bundan biraz bahsedelim istedim. Zaten haftalık yorumlarda bahsetmiştim. Eğer fırsat bulursam ona dair bir video çekeceğimi de söylemiştim. Şimdi Plüto e, haritamızda aslında daha çok güç, dönüşüm, e, metamorfoz, yani bir şekilde hani Plüton yıkımlarla da ilişkilendiriliyor, ölümle de ilişkilendiriliyor ama aynı zamanda gizlilik, güç, bir şeyleri domine etmekte yine Plüton'la ilgili. E, ay düğümlerini zaten biliyorsunuz. Ay düğümleri bizim yaşam amacımıza e, doğru aslında bir farkındalık yaratan, oraya doğru bakmamızı sağlayan, mevcut bulunduğumuz pozisyondan bizi e, gerçekten ait olduğumuz yere doğru sürükleyen e, bir aks. Ve geçtiğimiz bir buçuk yıldır ay düğümleri Koç terazi hattındaydı. Bu ay itibariyle artık balık başak hattına geçecek ve önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca da biz bu balık başak tutulmalarını konuşacağız. Zaten Kuzey Ay düğümü balık, e, Güney Ay düğümü başak transitine dair bir video var kanalda. Ayrıca katıla üye olanlar için zaten o seriyi başlattık. Hatta tek tek hangi ay düğümleri nasıl etkilenir bunların videosunu da çekiyorum. E, son olarak sabit burçlar kaldı. Dileyenler orayı da e, kontrol edebilirler. E, eğer ilgileniyorsanız ay düğümlerinin transitiyle alakalı. Önemli. Çünkü biz bu noktalardan çok da hazırlıkta e, Hani çok da hazırlık yapmadığımız konulardan e, bazı sınavlar veriyoruz, bazı farkındalıklar veya sürprizlerle karşılaşıyoruz. Yani hani buradaki konu aslında neden önemli? Çünkü bizim hazırlık yapmadığımız bir alan ama bizim için uygun olan bir alan. Dolayısıyla e, ay düğümleri arasındaki kontakları önemsiyorum. Hele ki Plüton'la e, bir görünüm yaptıysam. Şimdi Plüton dedik ki derinlik, gizlilik, e, dönüşüm, ölüm ve yeniden doğum e, bir anka kuşuyla ilişkilendirilir. Güç, gücü kullanmak, manipülasyon, bunlar Plüton dediğimiz zaman aklımıza gelen kavramlar. E, ve tabii ki biraz e, Plüton'un bir e, görünen kısmı, bir de, bir de madalyonun arka kısmı var. Yani e, Plüton'a kapıldığınız zaman sizi içine doğru çeken bir yapısı da vardır. O yüzden e, enteresan bir gezegen. E, biliyorsunuz zaten enteresan <laughs> olduğunu. Şimdi ay düğümleriyle kontak kurduğu zaman ne oluyor? E, öncelikle şunu da belirtmekte fayda var. Yani Plüton sıfır derecelerde, işte Kuzey Ay düğümü artık sıfır derecelerde, bir derecelerde. Yani son demlerindeyiz. Dediğim gibi Kuzey Ay düğümü balığa geçmek üzereyiz. Tam da artık Kuzey Ay düğümü Koç transiti biterken ben bu bir buçuk yıllık e, yolculuğun sonuna gelindiğini ve bu yolculuğun aslında bir hesap kesim tarihi olduğunu düşünüyorum. Bu Plüto ay düğümleri arasındaki kontağın. Yani tamam, sen ne anladın bakalım bu, bu bir buçuk yıldan, bu koç evinden ne anladın, terazi evinden ne anladın? Gel bakalım kova evini de e, buraya bir destek kuvvet olarak gönderelim gibi bir mevzu var. O yüzden özellikle haritalarında ilk beş derecede gezegen dizilimleri fazla olanlar bu enerjiyi zaten bu birkaç gün içerisinde hissedecekler. Ama son derecelerdeyse, orta derecelerdeyse gezegen dizilimleriniz çoğunlukla çok da etkisini hissedemeyebilirsiniz. Evet, e, burada esasında varlığınızı, kararlılığınızı, kendi gücünüzü, direncinizi keşfetmeye başlayacaksınız. Neler yapabileceğinizi, çünkü Kuzey Ay düğümü Koç'ta bunu göstermek istiyordu. Yani ben neler yapabilirim, ne kadarına dayanabilirim, ne kadar güçlüyüm e, ve bu gücümü nasıl kullanmalıyım? Bu kavramlar üzerine farkındalıklar oluşturacağını düşünüyorum. Geçmişteki zorluklar, ilişkilerden gelen zorluklar, işte güven temasından kaynaklı yaşamış olduğunuz haksızlıklar, mağduriyetler, e, evliliklerde olsun, ortaklıklarda olsun her türlü güven teması. Uzlaşıdan yana olmayı tercih ettiğiniz, diplomasiden yana olmayı tercih ettiğiniz alanlardan almış olduğunuz darbeler bir şekilde sizi Kuzey Ay düğümü Koç noktasına doğru götürmeye çalıştı. Yani tamam, e, buradaki işbirliğin evet senin için önemli ama e, en önemlisi sensin. Yani işbirliği adına, uzlaşı adına, karşı tarafı memnun etmek, tatmin etmek adına kendin için kendinden vazgeçtiğin, yani daha doğrusu ilişki için kendinden vazgeçtiğin ne varsa bunun bedelini ödeyeceksin dedi ve ödetti.
Açıkçası. Yani ilişkilerde de geçtiğimiz bir buçuk yıl boyunca eğer istiyorsanız şu, şöyle bir şey de yapabiliriz. Yani Kuzey Ay düğümü balığa dair video çektim. Genelde herkes biraz daha böyle gelecekten bilgi almak istiyor. Geleceği görmek istiyor ve çok enteresandır. Bu kanalda da içerikler çok hızlı tüketiliyor. Yani bir Ocak'taki bir transit için ben otuz bir Aralık'ta video çeksem bile hani iki Ocak'ta o video bir daha sanki etkisi geçmiş gibi izlenmiyor. Böyle enteresan bir psikolojik altyapı var. Ama aslında ben geriye dönüp bakımları daha doğru buluyorum. Ve ara ara da böyle yorumlar geliyor. Fırsat buldukça Instagram'dan paylaşıyorum. Mesela iki sene önceki bir yorumu dinleyip aa evet bakın burada bundan bahsetmişsiniz, iki sene sonra bunu yaşıyorum diyenler de var. Yani bu tarz geri dönüşler yapanlar da var. E, onlar çok hoşuma gidiyor. Çünkü gerçekten hani e, durup bir değerlendirme yapıyor kişi hayatıyla ilgili. Belki de kanalı da değerlendiriyor bu minvalde ama önemli olan burada hani ben ne yaşadım? Çünkü bugün ne yaşadığımızdan bir ders çıkaramazsak yarın yarın da benzer arketipleri farklı koşullarda, farklı kişilerde yaşamaya devam ediyoruz. O yüzden eğer isterseniz bu Kuzey Ay düğümü Koç, Güney Ay düğümü, e, Güney Ay düğümü Terazi transiti hem benim gözlemlerim hem de tabii ki bilgilerim çerçevesinde ne yaşattı bize? Hangi burçlara neler yaşattı? Yani neyi fark etmemiz gerekiyordu? Buna dair yeterli yorum gelirse hatta belki anket başlatırız, bir video çekebilirim. Ama dediğim gibi hani çok fazla izlenmediği için sonuçta biz de burada bir emek veriyoruz. Hani e, çok bir karşılığı da olmuyor e, zamanımızın e, karşılığında diyeyim. O yüzden e, izlensin de istiyoruz <laughs> yani. O yüzden yorumlarınızı önemsiyorum. Neyse, konumuza tekrar dönecek olursak şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani sen geçtiğimiz bir buçuk yıl boyunca kendinden fedakarlık etme pahasına sürdüğün, sürdürdüğün ilişkilerden darbe aldın mı arkadaşım? Aldın. Neden aldın? O bana bu haksızlığı yaptı, ben ona güvendim, o bunu yaptı gibi serzenişlerde bulundun. Neden? Çünkü bunu yaşaman, deneyimlemen gerekiyordu. Sonuçta bu hayat bir deneyimler bütünü, bir deneyimler okulu. Hepimiz yanılıyoruz, hatalar yapıyoruz, yanlışlar yapıyoruz. Önemli olan bu hatayı neden yaptın veya bu hatanın sonucunda düştüğün durumdaki e, sorumluluğun nedir? Yani evet, karşı tarafı suçlamak çok kolay, mağdur olmak çok kolay ama senin de orada bir sorumluluğun olmalı. Yani ay düğümleri teması olsa bile senin bir şeyleri fark etmeni sağlıyor. Demek ki burada senin sorumluluğun da var. Senin iraden de var. Bunu görmeye çalış arkadaşım diyor. Şimdi Plüton buraya geçtiği zaman ne olacak?
Ee, bir şekilde gücümüzü, yani elimizde bir güç var, bir potansiyel var. Ee, belki kendimizi, işimizi, etrafımızdaki insanları domine etme yetkimiz var. Bunlarla alakalı bir farkındalık yaşayacağız. Yani e, bir şekilde bu gücü neden kullanmak istiyorum ben? Yani bu gücü neden kullanmak istiyorum veya bu güç ile ben ne yapacağım? Burada tabii e, bu tarz açılarda aslında tatlı destekleyici açılar ama nasıl değerlendirdiğimiz de bizim inisiyatifimizde. Yani çok güzel bir fırsatı kaçırabiliriz. Çok güzel bir fırsatı kötüye kullanabiliriz. Bunu da her zaman cebimizde bulundurmamız lazım ihtimaller dahilinde. O sebepten Plüton ve e, Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü arasındaki bu kontak aslında içgüdülerimizi keşfetmek, derinlerimize inebilmek, e, önemli bir strateji geliştirmek. Mesela hayatınızı, bütçenizi yönetmek istiyorsunuz, işinizi yönetmek istiyorsunuz, ilişkilerinizi yönetmek istiyorsunuz. Güzel bir strateji belirleyebilirsiniz. Daha derin e, manalar arıyorsunuz kendinizi keşfetmek adına. Bununla alakalı farkındalıklar yaşatabilir. Parasal hakimiyet, işte siyasi hakimiyet, bu tarz konularla alakalı gücünü elde etmek, güç kazanmak, bunlarla alakalı birilerini kontrol etmeye çalışmak, bunlarla ilgili fırsatlar da tabii ki söz konusu olabilir. Sezgiler çok aktif olacaktır. Kadersel bir dönüşüm süreci, kadersel bir evrim süreci, olduğunuz halinizden farklı bir noktaya evrildiğinizi, farklı bir noktaya dönüşüm gerçekleştirdiğinizi, karmik dersler ve karmik hak edişleri artık yavaş yavaş almaya başladığınızı gözlemleyebilirsiniz. Kendi potansiyelinizi keşfedebilirsiniz. Kendi gücünüzü keşfedebilirsiniz. Gerçek potansiyelim nedir? Yani iyilik veya işte kötülük olarak tırnak içerisinde tasvir ettiğimiz olaylarda, yani hani ben buradan e, nasıl çıkarım? Ben burada nasıl ilerlerim? Ben bu gücü, bu potansiyeli nasıl değerlendirmeliyim gibi bir takım e, farkındalıklar da oluşturacaktır diye düşünüyorum. Burada aslında büyük bir kişisel gelişim, büyük bir dönüşüm, belki büyük bir hayat dersi, belki büyük bir kadersel fırsat dediğim gibi. Yani etkili olacak, hayatınızın e, bir tür miladı olacaktır. E, bu noktada tabii ki bir keşif süreci, anlamlı bir değişim süreci, biraz daha psikolojik anlamda yüzeyden çıkıp derinlere inmek, e, bunlarla alakalı temalar ön plana çıkacaktır. Bir şekilde mevcuttaki potansiyel gücünüzün e, ve dönüştüğünüz halin kadersel yolunuzla, yani bireysel kadersel yolunuzla izlemeniz gereken yolla, yani sanki iki yıldır bana sistem bunu anlatmaya çalışıyordu ve ben şimdi fark ettim. Bana kendi gücümü hatırlatmaya çalışıyordu, bana kendi potansiyelimi göstermeye çalışıyordu ama ben bir türlü e, bunu fark edemiyordum. Elimdeki ilişkileri kaybetmemek için çırpınıyordum. Başkalarının peşinden koşuyordum, onları suçluyordum ve kendime dönememiştim. Yani kendimi görememiştim. Dediğiniz yollarda aslında e, bu iki senenin, bir buçuk iki senenin farkındalığı büyük dönüştürücü bir etkiyle karşınıza çıkabilir.
Bu fiziki bir etki de olabilir, ruhsal bir farkındalık da olabilir. Örneğin Kova burcu e, ve Koç terazi hattı sizin daha çok ruhsal dönüşüm yaşadığınız dördüncü, sekizinci, on ikinci evlerdeyse bunu daha çok ruhsal düzeyde yaşayabilirsiniz örneğin. Ama işte onuncu evdeyse, atıyorum ikinci evdeyse, yedinci evdeyse, on birinci evdeyse, yani bunları tabii ki örnek olsun diye söylüyorum. Görünür, gerçekten somut bir takım fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Yani büyümek için, dönüşümü gerçekleştirmek için bir tür katalizör görevi görebilir bu açı ve e, sizi gerçek yaşam amacınıza iletmek, sizi gerçek yaşam amacınıza ulaştırmak için uygun kişiler, uygun koşullarla denk getirebilir. Böyle bir konu gündeme gelebilir arkadaşlar. Biraz soyut gelebilir size ama e, ne demek istediğimi biraz daha böyle dikkatli, odaklı bir şekilde dinlerseniz anlayacaksınız. Yani ben bu hafta size para gelir, aşk gelir demektense hani bu hafta karşınıza çıkacak durumlara nasıl bakmanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Çünkü e, tam olarak ne geleceğini bilemeyebiliriz ama buradaki altyapıdaki enerjinin ne olduğunu bilirsek en azından bizim yorumlama şansımız olur. Yani burada da astroloğun da mağduru değilsiniz, gökyüzünün de mağduru değilsiniz. Niye ben bu tarz videolar çekiyorum? Çünkü siz fark edin. Yani biraz da sorumluluğu size vermek istiyorum. Yani kendime de yapmaya çalıştığım şey bu. O yüzden e, böyle daha doğru olduğunu, daha e, faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler için de öyledir. E, bakalım neler olur. Bu dönemde yaşadığınız büyük farkındalıklar, dönüştürücü etkileşimler, bir buçuk yılın artık sonuçlarını almaya başladığınız konular olursa yorumlara yazmanızı çok isterim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için. Videoyu beğenirseniz, abone olursanız, yorumlarınızı paylaşırsanız mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji et gmail nokta com adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Kanala ayrıca destek olmak isteyenler katıl veya süper teşekkür butonunu da kullanabilirler. Hoşçakalın.